Çukurhan'da bir araya gelmiş bulunuyoruz. Üç fuarda da partnerimiz olan Ege Giyim Sanayicileri Derneği'nin de
Bu toplantıyı Çukurhan'da yapmamızın bir sebebi var. Çukurhan, içinde bulunduğumuz bu mekan restorasyonundan sonra belediyemizin İzdoğa ve Cittaslow Metropol birimlerine ev sahipliği yapıyor. Fuarlar İzmir için son derece hayati. Üç temel nedeni var. Birincisi, fuar başlı başına kent ekonomisini canlandıran bir etki yaratıyor. Taksicisinden kahvehane sahibine, otelinden restoranına herkes çok olumlu etkileniyor. İkincisi, fuarlarda sektörün temsilcileri birbirleriyle buluşarak birbirlerinden ilham alıyorlar, birbirlerinden öğreniyorlar, birbirlerini görüyorlar, duyuyorlar, dinliyorlar. Üçüncüsü de tabii ki pazarlama konusunda fuar olağanüstü imkanlar sunuyor. Hele ki fuar uluslararasılaşıyorsa, yani dünyanın başka ülkelerinden de sektör temsilcilerini bir araya getiriyorsa, işte o zaman yeni markaların doğmasına imkan, imkan veriyor. Özetle fuarlar İzmir için son derece hayati, son derece kıymetli. iki bin on dokuz yılına kadar senede on on bir fuar yapılan İzmir'de bu yıl otuz dört fuara ev sahipliği yapıyoruz. Emin olun, olağanüstü başarılara imza atmaya hazırız. Çünkü İzmir'e güveniyoruz, İzmirli'ye güveniyoruz, sizlere güveniyoruz. Derler ya, sakin sulardan iyi kaptan çıkmaz. Pandemi, ekonomik kriz ne varsa hepsini test ettiniz ve her birinizin iyi kaptanlar olduğunu görüyoruz. Tebrik ediyoruz. Helal hoş olsun. Sizlerin başarısı, sizlerden ekmek yiyen insanların ailelerinin nafakasını da çıkartıyor. Sadece kendiniz için değil, İzmir'in tamamı için katma değer yaratıyorsunuz. Sizin için ne yapsak az.
iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de tekstil ve ham madde ile hazır giyim ve konfeksiyon sektörlerinde toplam otuz nokta üç milyar dolar civarı olan ihracatın bir nokta yedi milyar dolarını İzmir gerçekleştirdi. Sektör olarak ihracatımızın büyük kısmını Avrupa Birliği ülkelerine gerçekleştiriyoruz. Avrupa Birliği iki bin otuza kadar Avrupa'da karbon salınımını yüzde elli azaltmayı, iki bin ellide karbon nötr ilk kıta olmayı hedefliyor. Yani Avrupa Birliği'ne ihraç edilecek ürünlerin de yeşil ve çevreci olması gerekiyor.
Geçtiğimiz iki yıl boyunca her sektörü derinden etkileyen pandemi, önümüzdeki dönemde etkilerini daha sert olarak hissedeceğimiz iklim değişikliği, yaşanan ekonomik gelişmeler ve Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte dönüşen yeni ekonomik düzende hazır giyim sektöründe çevreye duyarlı, sürdürülebilir üretim artık bir tercih değil, bir zorunluluk olarak ortaya çıkıyor. Yeşil ve sürdürülebilir dönüşüme ayak uyduramayan şirketler, ihracatlarında yüksek oranlarda karbon vergisi ödemek zorunda kalacaklar.
Uluslararası arenada gururumuz olan Mermer Fuarımızdan sonraki en büyük markamız olan I F Wedding Fashion ile Fashion Prime ve Fashion Tech fuarlarının lansman toplantısında olmaktan mutluluk duymaktayım. İzmir'imizde moda rüzgarı estirecek, ekonomimize değer yaratarak yerel ekonomiyi de canlandıracak olan bu ve şehrin tüm fuarlarına özel gayretleri için Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız ve İSFAŞ'a da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Fuarlar ihracatçılar için çok önemli e, noktalar. Buluşma noktalarımız, müşterilere ürünlerimizi gösterme noktalarımız. E, Türkiye'deki fuarlar çok daha önemli. E, yurt dışından gelen alıcılara burada ürünlerimizi rahatlıkla gösterebileceğimiz mekanlar. E, bugün üç fuarın lansmanı var. İlk ikisi yeni, biri çok yeni, öbürü e, birkaç senelik. E, bizim sürdürülebilirlik, döngüsel ekonomi yolunda gittiğimiz bu dönemde özellikle bu iki fuarın önemi çok büyük. E, ham maddede, e, teknolojide ki gelişmeleri bu fuarlarda görebileceğimizi ümit ediyoruz ve onlara katılım sağlıyoruz.
Ege Giyim Sanayicileri Derneği on altı yıldır İzmir Büyükşehir Belediyesi ve İSFAŞ ile partner olarak başlattığı fuarlara yenilerini ekleyerek sektörümüze hizmet etmeye devam ediyor. Sektör temsilcilerini tekrar bir araya getiren fuarlarımızın başarısına katkı sağlayan tüm kurum ve kuruluşlara desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Uzun yıllar I F Wedding Fashion İzmir Fuarı'nın dünya markası haline gelmesine çok yakın şahitlik ettik. Düzenlediği her yıl ortaya koyduğu vizyon gerçek anlamda sektörün geleceğine yön verdi. Bütün dünyada sektör profesyonelleri tarafından yakından takip edildi. Gelinlik, damatlık ve abiye giyimde bunca başarıya imza attıktan sonra Fashion Prime Fuarı ile tekstil ve hazır giyim sektöründeki başarılarımızı bir fuar ile taçlandırmayı başardık. Dört yıl gibi kısa bir zamanda Fashion Prime fuarımızın büyük başarılara imza atarak kendini ispat etmeyi başarmıştır.
Değerli misafirler, tanıtım törenimizin burada sonuna geliyoruz. Programımız